Ne soracaksın ciddi?
Tahmin eder misin?
Tahminlerim var.
Evet. Bir tanesini tahmin et.
Zaten bir tane var.
Evet.
<laughs> Evet, stabil.
Stabil. Hı. Küstünüz.
Küstük, barıştık, öyle oldu, şöyle oldu.
Ee, kavga ettiniz.
Bir, bir sürü şey oldu yani.
Disleşmeye varan olaylar, atışmalar.
Tabii yani bir ara çok kızıştı olaylar ilk zamanlar. Ama toparladık, şimdi bir sıkıntımız yok. Yani.
Açıkçası ben hiç barışacaksınız gibi bir e, beklentiye girmiyordum artık.
İnan bize de öyle gelmiyordu. Yani bize de hiç öyle gelmiyordu ama hani böyle bir durumu sürdürmenin çok bize yararının olmadığını düşündük.
Salmıştım yani. Bunlar.
Ki arada gene birçok başka arka planda arkadaşlıklarla alakalı, şunlarla alakalı, bunlarla alakalı birçok şey oldu. Ve işin en sonunda yani bunun çok makul olmadığını gördük. Yani bunun kimseye bir faydası yok. Boşuna bizim psikolojimiz yoruluyor. İnsanlar yoruluyor. İnsanlar bize soruyorlar. Biz bu sefer bir cevap vermek yükümlülüğü hissediyorsunuz veya kendinizde ya da karşı tarafta, bilmiyorum. Ama bizde durumlar biraz daha böyle hani iş çözelim, bitirelim, artık bir sıkıntı kalmasın, problem kalmasın, herkes yoluna baksın, devam etsin diye düşünüp en son artık böyle tatlıya bağladık. Bir sıkıntı kalmadı yani.
Bu olayın sıcaklığını artık geride bıraktığınıza göre artık yukarıdan baktığında bu konuya nasıl değerlendiriyorsun? Nereden başladı? Nasıl devam etti? Neden barışıldı?
Biz iki bin on ikide tanıştık ve yani müziğe birlikte yürümeye karar verdik daha sonrasında. Çok uzun seneler birlikte müzik yaptık. Yani işler bir yerden sonra arkadaşlıkla, dostlukla alakalı şeylerden dem vurunca problemler. Bunların sıkıntılarını yaşayıp ayrıldık. Yani arkadaş değilsek birlikte bir müzik yapmamızın da bir manası yok.
Manası yok.
Çünkü birbirimize bir şey katmayacağız ve daha belki de daha çok kurulacağız birbirimize yani. O dönem gürültü, patırtı zaten bir sürü canlı yayınlar <laughs> falanlar filanlar. Onları atlattık.
Yine bir canlı yayınla noktalanması bu küslüğün.
Evet, yani şimdi bakınca yukarıdan her şey olması gerektiği gibi gitmiş. Zaten ne olabilirdi ki? Yani iki insan birbiriyle anlaşamıyorsa ayrılır, kavga eder, atışır, sürtüşür, o ona çamur atar, buna çamur atar. Yani gene bizde böyle şeyler çok çok az oldu. En azından bizim tarafımızdan yani.
Muadili küslüklere göre çok az oldu, evet.
Evet, yani biz tutup da çatır çatır böyle birbirimize diss falan atmadık. Yani hani şu an bakınca her şey olması gerektiği gibi gitmiş. Çok da böyle birbirlerinin, çünkü iki insanın hayatı söz konusu. Yani zararlı başka boyutlara da gidebiliyor işler.
Evet.
Sadece yani böyle öyle görünüyor. Dinleyici bundan çok güzel besleniyor ama arka planda çok daha farklı kritik şeyler de yaşanabiliyor. Bunlar ciddi şeyler de olabiliyor. Hiç dedik böyle şeylere girişmeyelim yani. Gerek yok. Olabildiğince çözüm odaklı ilerlemeye çalıştık.
E, küsmenizin sebebi gizli midir?
Valla küsmemizin sebebini yani gizli değil aslında ama şöyle temel olarak arkadaşlıklarla alakalı problemler olduğu için çok bunu böyle yansıtma taraftarı hiç olmadık. O yüzden de yine de böyle çok yansıtmayalım yani bence.
Tamam, o zaman
Çünkü çok uzak bir geçmişte kaldı ve artık yani ben neyden küstüğümüzü bile hatırlamıyorum zaten. Bir şey der, sen ona kurulursun.
doğru.
Kurulduktan sonra geçmiş olsun yani. Ya da ha yani şu an baktığın zaman aynı problemleri şu an yaşasak ben ha, tamam geç yani bak işine.
Ergenliktir olur diyorsun.
Ayağına taş değmesin der, geçeriz yani. Ama o zaman içerisinde yaşadığın problemlere verdiğin karşılıklar öyle olmuyor.
Doğru.
Daha fevri oluyorsun, daha hemen bir şey yapayım oluyorsun falan. O, o dönemin şeyleriydi. Şu an dediğim gibi bir sıkıntı yok yani.
Güzel. Az önce dedin ki aramızda bir arkadaşlık olmadığı için beraber müzik yapmamıza da gerek yoktu. O yüzden beraber müzik yapmadık. Ve artık problemleriniz çözüldü ve arkadaş sayılırsınız artık anlattığına göre. Peki beraber hala bir şarkıda bulunmamanızın bir sebebi var mı? Yani arkadaşız ama o kadar da uzun boylu değil gibi bir durum mu söz konusu?
Yani tam olarak öyle değil ama şu anda böyle bir durumu çok olsun da istemiyoruz. Yani çünkü bu şuna benziyor. Yani biz barıştık tamam. Ondan sonra hemen bir düet atalım, piyasaya koyalım ve buradan bir tepki alalım, ivme alalım vesaire.
Hmm.
Şimdi evet, yani çünkü bu, bu gerçekleşecek.
Bunun ekmeğini yemek istemiyorsunuz iki taraf.
Yani aa ne oldu siz küsmüştünüz, ne oldu barıştınız evet. olacak ya da başka bir şey olacak vesaire vesaire. Yani burada iki tarafın da kendi kariyerleriyle alakalı düşündüğü birçok plan var. Onların içerisinde zınk diye böyle bir şeye girmek yani hata olur gibi geliyor bizim tarafımızdan. Dara'nın tarafından ne durum onu çok bilemem yani. Çok, çünkü bu konular hakkında bile biz kendi aramızda konuşuyoruz ama böyle bir konu hakkında çok konuşmadık bile yani. Yani biz aramızdaki buzları daha yeni erittik. İşin o tarafı iki insanın arasında da çok rahatça konuşulabilecek şeyler de olmuyor. Ama yani hayat devam ediyor. Günün birinde olursa insanlar şaşırmasın ama olmazsa da yani beklentiyle insanlar tabii ki yaşamasınlar <laughs> yani. Dünyanın sonu değil biz onunla parça yapmazsak ya da yaparsak. Ama yaparsak tabii ki de hoş olur. Yani ben biraz daha işlerin manevi tarafından baktığım zaman değerli buluyorum yani böyle şeyleri. Yaşadığından tatsızlıklar var, bir şeyler var. Yıllar sonra tekrardan müziğe başladığın, müzik yaptığın uzun süre insanla beraber bir şey yapmış olmak iyi bir şey, güzel bir şey, kötü bir şey değil.
Evet.